Balıkesir Tabip Odası açıklamalarda bulundu. Açıklamada şu ifadelere yer verildi. Her yıl dünya genelinde, başta gebeler, çocuklar ve yaşlılar olmak üzere 250 bin, 500 bin kişinin ölümüne sebep olan grip hastalığından korunmanın aşıdan daha etkili bir yolu yoktur. Grip, tüm yaştaki bireyleri etkiler, okul devamsızlıklarına, iş kayıplarına neden olur. Ancak, özellikle gebeler, 50 yaş üstündekiler, 5 yaş altındakiler, akciğer, kalp hastalığı olanlar, böbrek, karaciğer yetmezliği olanlar, kanser, diyabet gibi hastalıklar veya ilaçlar nedeniyle bağışıklık sistemi baskılanmış hastalar, organ nakli yapılanlar ve aşırı şişman kişiler gripten daha çok etkilenirler. Bu kişilerde grip hastaneye yatışlara hatta ölümlere neden olabileceği için öncelikle bu kişiler ile sağlık çalışanlarına grip aşısı yapılması gerekir. Aşıya, aşı içeriğindeki maddelere karşı daha önce ciddi alerjisi gelişmiş olanlara grip aşısı yapılmamalı. Aşı felç yapmaz, kısırlığa neden olmaz, gebelerde de güvenle yapılabilir. Grip aşıları COVID-19'a karşı ülkemizde uygulanmakta olan aşılarla aynı gün veya herhangi bir zaman aralığında uygulanabilir. Grip aşısının her yıl Ekim ayında yaptırılması gerekir.